Balışeyh Belediye Başkanı Hilmi Şen silahlı saldırıya uğradı. Saldırıda hem başkan hem de şoförü hayatını kaybetti. Aynı olayda üç kişi de yaralandı. Hilmi Şen, Kırıkkale'nin Balışeyh ilçesinde yeniden Refah Partisi'nden belediye başkanı seçildi. Şen, geçen Temmuz ayında partisinden istifa etti. Bağımsız olarak görevini sürdüren Şen, ilçe merkezinde silahlı saldırıya uğradı. Saldırıda Başkan Hilmi Şen ve üç kişi daha yaralandı. Şen'le diğer üç kişi ambulanslarla ilçedeki hastaneye kaldırıldı. Şen ve diğer yaralılar buradaki ilk müdahalenin ardından Kırıkkale'deki hastanelere sevk edildi. Yaşananların ardından Balışeyh Belediye Başkanı Hilmi Şen'den kötü haber geldi.
Balışeyh Belediye Başkanımız Hilmi Şen Beyefendi ekibiyle beraber şantiye sahasına çalışmaya gidilirken, giderken e, fail tarafından önleri kesiliyor. Öncelikle bir kavga, akabinde bu kavga silahlı kavgaya dönüşüyor. Dönüşmesi neticesinde beş yaralıyı hastanemize sevk ettik. Bunlardan Belediye Başkanımız Hilmi Şen Beyefendi ve şoförü olarak yanında çalışan Mikail arkadaşımız ağır yaralı olarak hastanemize sevk edilmiş. Ama tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmiştir. Balışehir'imizin, Kırıkkale'mizin başı sağ olsun.
Olay sonrası başlatılan çalışmalar kapsamında şüpheli çok geçmeden yakalandı. Gözaltına alınan şüpheli polis ekiplerince emniyete götürüldü. Başkan Şen'e yönelik saldırıyı düzenleyen şahsın kuzeni olduğu ortaya çıktı. Cinayet zanlısının belediye başkanı Şen'i kendisini belediyede işe almadığı için öldürdüğü iddia edildi. Şüphelinin ilk ifadesinde belediye başkanı Hilmi Şen'in kendisini işe almak için söz verdiğini ve sözünü yerine getirmeyince de saldırıyı gerçekleştirdiğini söylediği belirtildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.